Kat fazlalık problemi. Efe ile annesinin yaşları toplamı kırk üçtür. Annesinin yaşı Efe'nin yaşının dört katından üç fazladır. Efe'nin yaşı kaçtır? Efe'ye bir kutu verdik. Annesine bir, iki, üç, dört kutu artı üç. Bunların hepsinin toplamı kırk üç. kırk üçün içerisinde ne var? Efe'nin yaşından burada bir tane var. Annesinin yaşının içinde dört tane var. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş kat var. Efe'nin yaşının beş katı ile üçü topladığımız zaman kırk üç ediyor. O halde biz kırk üçten üçü çıkardığımız zaman Efe'nin yaşının bir, iki, üç, dört, beş katını buluruz. kırk üçten üçü çıkaralım. kırk. Bu Efe'nin yaşının beş katı. kırkı da beşe böldüğümüz zaman Efe'nin yaşını buluruz. sekiz Efe'nin yaşı. Kat fazlalık problemlerinde fazlalıklar çıkarılır, eksiklikler toplanır.